Risale-i Nur bunları yazmış. Net yazmış. Hazreti Mehdi Cemiyeti'nin, cemaatinin üç vazifesi var. Bu üç vazife altı ayrı vasıflı hizmetlerle meydana getirilecektir. Altı ayrı vasıflı. Birincisi müçtehit, ikincisi müceddit, üçüncüsü hakim, dördüncüsü Mehdi, beşincisi mürşit, altıncısı Kutbu Azam. Bu altı ayrı ayrı vasıflı altı ayrı hizmet olacak. Kıyamete kadar. Bunlar Risale-i Nur'un hizmet devreleri. Şu anda hakimiyet devresini yaşıyoruz. Her zamanın kendine mahsus özellikleri vardır. Bu zamanın özellikleri Yusuf Aleyhisselam'ın işlerinin özelliğini tutmayabilir. Ama güzel gidiliyor. Güzel gidiliyor. Bugün o adamın herhangi bir toplantıda konuştuğu sözlerin altına hiç düşünmeden ben imzamı atarım. Hiç düşünmem. Elhamdülillah. Hiç düşünmeden. Bu kadar güzel bir vaziyet var. Bu kadar güzel bir vaziyet var. Yani illa ben mi yapacakmışım? İlla bilmem kim mi yapacakmış yani? Allah kimi gönderdiyse burnu kesik bir zenci olsa tabi oluruz. Hakkı söylüyorsa. Şükürler olsun. Yani o zamana gitmeye gerek yok. Hatta 100 sene evvelsine bile gitmeye gerek yok. Eski hal muhal. Ya yeni hal ya izmihlal. Bu zamanın şartları, şekilleri, tavırları tarihte misali yok ki ona örnek olsun. Tarihte böyle bir şey yok yani. Tarihte yani bizim şeyimizin zorluğu burada. Şimdi Aczmendi'nin mesela elhamdülillah birinci hizmet devresini üstadımız nasıl yapılacağını A'dan Z'ye kadar hepsini kendi hayatında tatbik etti. Gösterdi. Şimdi şekil değişti. Şartlar değişti. Hizmet ayrı bir format almak mecburiyetinde. Aldı. Bu akılla fikirle olmadı yani aldı. Aldı. Aldı ama yani önümüzde bu yeni şekle ait bir numune yok. Yeni şekle ait bir numune yok. Ancak Risale-i Nur'lardan işte zamanı geldikçe bir kelime, bir mana, bir ibare açılıveriyor da ondan sonra gidiyorsun. Biz bu kadar hay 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 ta 85'ten itibaren 3 sene evvelsine kadar ben tarikat meselesinin Mehdiyet'in ikinci devresinin ana meselesi olduğunu kalbim yatıyor, aklım kabul ediyor, delil bulamıyorum.
Beşinci mektup geldiği zaman teğet geçiyorum çünkü o aleyhte görünüyor. Fakat bir gün Allah beşinci mektubu açtı. Ayna aynına ikinci hizmet devresinin temel hareket noktası tarikat. Aczmendi. Çok net, sarih. Hiç endişesiz. Ve kalplerimiz yattı. Yani böyle açıla açıla gidiyoruz ancak. Bile bile değil yani. Açıldıkça gidiyoruz. Açıldıkça hareket ediyoruz. Kendimize ait bir şey yok. Aczmendi yeni şeyler söylüyor. Nasıl ki Risale-i Nur yeni şeyler söyledi. Anlayış seviyesi ancak 30-40 sene sonra oraya çıkabildi. Belki daha çıkamamış 90 sene sonra. İnkılapvari şeylerin hepsi böyledir. Hepsinin kaderi budur. Aczmendi yeni şeyler söylüyor. Diğer cemaatler mevcudu tekrar ediyorlar. Üstelik çok, çok mühim bir şekilde şu, Aczmendi bunu söylerken kendisinden bir şey söylemiyor. Zuhurat olunca söylüyor. Bir de işin müşkül tarafı bu. Zuhurat olduğu zaman söylüyor. Zuhurat olduğu zaman da sakınmadan söylüyor. Kendisine ait değil. Bu sefer sarsıntı meydana geliyor. Düşmanlıklar meydana geliyor. Bunlar ne konuşuyorlar deniliyor. Çok büyük fark var. Çok büyük fark var. Ve bu işin yani dini muhafaza noktasındaki faaliyetlerin hepsinin kaderinde bu vardır. Ehl-i Beyt-i Resulullah'ın daima ceza görmeleri, katliama maruz kalmaları, sürgüne maruz kalmalarının sebebi budur. İbrahim Hakkı Hazretleri kime ne zarar verebilirdi yani? Kime ne zarar veriyor? İbrahim Hakkı Hazretleri kime zarar verir? Her gittiği yerde en fazla 3 ay kalabilmiş. Ondan sonra <laughs> şey geliyor, bir polis memur, Efendi Hazretleri Vali Bey sizden çok rica etti. Sizin istirahatınız için acaba mümkün müdür başka bir beldeye teşrif buyursanız?
Yani açıkça defol. Hadi buradan Türkçe, kibarcası yani. Biliyorsunuz tafvizname de öyle yazılmış. Oradan kovulmuş, oradan kovulmuş, oradan. En sonunda yine böyle bir kar, kış tipi fırtına. Ondan sonra pencerede oturmuş böyle seyrediyor. Yine memur gelmiş olduğu yerde. Efendi Hazretleri Kaymakam Bey rica ediyor. Acaba başka bir yere azimet buyurmazlar mı? Yani sabahleyin git yoksa kotesi boylarsın. Türkçesi bu. Hanım bunu duyuyor. Senin bu yaptığın nedir? Dini sen mi doğrultacaksın? Bu kadar hoca var anlamıyor, sen mi anlıyorsun? İşte şudur, budur. O orada konuşurken bu da <laughs> almış eline tafviznameyi yazmıştı. Bu meşhur tafviznamenin yazılışı budur. Her asırda vazifeli hareketlerin hepsinin kaderi budur. Önce konuşurlar, vazifeli konuşurlar. İnsanların akıl seviyesi buna ermez. Onun için dışlanırlar. Çoğu idam edilirler, hapise atılırlar, zindana atılırlar. Bediüzzaman ne söylemişti yani bu insanlar ne etmişti Bediüzzaman? Kimin kulağını çekti, kimin yüzüne tokat vurdu? 35 sene zindanlarda, hapislerde, mahkemelerde bütün ömrü böyle geçti. Kime ne yapmıştı? Yaptığı şey yapmayın, etmeyin, tutmayın, yanlış yapıyorsunuz. Daha bu milletin yarısı İslam terbiyesini almış vaziyetteyken cemiyet bu vaziyeti gösterirse 40-50 sene sonra siz bu insanları nasıl zapt edeceksiniz? Yanlış yapıyorsunuz. Dönün yolunuzdan. Söylediği söz bu. Sen nasıl bunu söylersin? Olmadı mı? Olmadı mı? Afyon Mahkemesi'nde öyle diyordu. Daha bu milletin yarısı Osmanlı terbiyesi almış vaziyetteyken bu cemiyet bu vaziyete alırsa siz 50-60 sene sonra bu milleti nasıl tutacaksınız? Anarşiye, teröre teslimi silah edeceksiniz. 60-70 sene evvel söylediği sözler bunlar. Mahkemede söylüyordu. Sen niye böyle konuşuyorsun içeri? Bu işlerin kaderi böyledir yani.